Merhaba, ben Serdar Basara. Japonca Yeterlilik Sınavı 3. Seviye N3 soruları çözmeye devam ediyoruz. Bir önceki videoda burada kalmıştık. Boşlukları doldurup yıldızın olduğu yere gelecek olan kelimeyi seçmeye devam ediyoruz. 17. Nagai tabi kara kaette. Nagai tabi uzun yolculuktan dönüp Ryoshin no kao, Ryoshin no kao anne babamın yüzünü bir şey bir şey namida ga koboretekita gözyaşları aktı. Ryoshin no kao yüzünü görür görmez herhalde. Bakıyoruz Mita Totan Hitome, Hitome herhalde bu. Mita Totan bir görünce Mita Totan Boro Boro. Boro Boro eski şeyler için de kullanılıyor da Boro Boro herhalde gözyaşı akmak için bir diye tahmin ediyorum. Ashita no gozen juji kara yarın sabah 10'dan itibaren Daigaku no Hall üniversitenin salonunda, büyük salonu bir şey bir şey des. Üniversitenin auditorium gibi yerinde. Hayashi Sensei ni yoru koen ga okonawareru yotei desu. Hayashi Sensei ni yoru Hayashi Sensei'nin yapacağı ders. Koen ders konuşma. Okonawareru. Okonawareru düzenlenecek demek. Okonau düzenlemek. Okonawareru yotei desu. Planlanıyor. Yote. Yani okonawareru. Pardon, bu 17. Nagai tabi kara kaetteki Ryoshin no kao mita totan hitome kao hitome mita totan olması gerekiyor. 2 olacaktı. Tahminim. Böyle doğru cümle kurulsa bile yıldızın nereye geleceği, hangi kelimenin yıldıza geleceği şaşırılabiliyor. Dikkatli olmak gerek.
Bir sonraki soru, bu metni okuyup içindeki boşluklara, numaralandırılmış boşluklara gelecek olan kelimeleri seçmek. Şöyle seçenekler var. Dilbilgisi kalıpları olduğu için Dilbilgisi bölümünde yer alıyor. Bunların dışında ayrıca bir de uzun metin okuma soruları var. Watashi wa, ben, iroiro na jouhou eru tame, jouhou eru bilgi edinmek, eru tame, Nihongo no shimbun boşluk, Kanji shimbun mo yomu you ni shite imasu. Nihongo no shimbun, Eiji shimbun mu? Kanji değil pardon. Eiji İngilizce gazete demek. Nihongo no shimbun, Eiji shimbun mo yomu you ni shite imasu. Yani değişik bilgiler için İngilizce gazetede okuyormuş. Yani sadece kendisini Japonca gazeteyle sınırlamıyor. Anlaşıldığı kadarıyla. Nihongo no Shimbun ni 19'un seçeneklerine bakalım. Nihongo no Shimbun ni kagiri, sadece ona mahsus olmak üzere. Kagirazu, sadece onunla kalmayıp. Shimbun karashite, bu pek mantıklı gelmiyor. Karasuruto olmuyor. Ni kagirazu, onunla kendimi sınırlamayıp. Nihongo no Shimbun ni kagirazu Eiji Shimbun mo yomu you ni shite imasu. Kore wa, bu mou 10 nen tsuzukete iru shukan desu. Bu 10 yıldır devam ettiğim bir adetim, bir alışkanlığım. 10 yıldır devam ediyormuş. Kono koto ni yori, bunun sayesinde jouhou eru dake de naku, sadece bilgi edinmekle kalmayıp eigo no benkyou ni mo natte imasu. İngilizce çalışmamı da sağlıyor. İngilizce öğrenmemi de sağladı. Nagai aida yonde kita, uzun zamandır okuya geldiğim. Saikin de wa saisho no peiji kara zatto me o tosu dake de oyoso no naiyou o, uzun zamandır okuduğum için olabilir herhalde. Okuma sayesi gibi. 20a. Saikin dewa son zamanlarda saisho no peiji kara zatto me o tosu dake de birinci sayfadan sırf göz gezdirerek bile oyoso no naiyou genel içeriğini tahmin ediyordur herhalde. Oyoso no naiyou Tahmin edebiliyor. Yani uzun zamandır yapmasının sayesinde tahmin edebiliyordur. Bakalım. からには長い間新聞読んできたからには理解しようと思います. Bu olmaz. 読んできたばかりに理解できなくなりました。Bu ばかりに de bir onun sayesinde anlamı var da 理解できなくなりました. Mantıken uymuyor yani. Uzun zamandır okumamın sayesinde anlayamamaya başladım. O yüzden pek uygun olmuyor. Bu おかげで sayesinde anlamı var. En çok kullanılan おかげで. 長い間読んできたおかげで sayesinde 理解できるようになりました. Anlayabiliyorum. おおよその内容, genel içeriğini anlayabilecek duruma geldim. Yani tam okumasa bile artık sadece göz gezdirerek anlıyor. Bu üçüncü büyük ihtimalle. Dörde de bakalım. S'de. S yüzünden anlamı var. Yani daha bir olumsuz. おかげ'nin tersi olumsuz anlamı var. 理解することができます. Bu ikisi birbirine uymuyor. O yüzden 3 diye tahmin ediyorum. Devam ediyoruz. ところが bu arada 問題が一つあります. Bir sorun var. それは増えていく新聞を artan gazeteleri どうやってわかりやすく整理して保存するかということです. Ne yapıp anlaşılacak şekilde düzenleyip, düzene koyup muhafaza edileceği konusu bir sorun olmuş. Yani gazeteler birikiyor. 毎週英字新聞を買うので her hafta İngilizce gazete aldığım için 重ねてそのままにしておけば üst üste koyup öyle bırakınca もし古い新聞をもう一度読みたくなった時に eski gazeteleri bir daha okumak istediğim zaman どこにあるかわからなくなってしまいます. Nerede olduğunu bulamıyorum. Bilemiyorum. 新聞を読むのが大好きな私にとって gazete okumayı çok seven benim için 古い新聞を捨てるということは eski gazeteleri atmak, 捨てる atmak oluyor. Bu herhalde internetten önce yazılmış bir metin. 古い新聞を捨てるということはもったいない olabilir. Ya da bakalım neler var. Eski gazetelere kıyamam gibi bir şey olabilir ya da evet, o değilmiş.
Kangaemasen toyu koto wa kangae düşünmüyorum. Kangae sasemasen düşündürtmüyorum. Kangaeraremasen, kangae saseraremasen düşündürtülemez. Bu düşünülemez. Budur. Kangaeraremasen yani aklıma bile gelmez. Benim için bir seçenek değil. Sono tame iroiro yatte mite. O yüzden değişik şeyler, yöntemler deneyip saikin bir şey. Kono mondai o kaiketsu suru hoho o mitsukemashite. Bu problemi çözme yolunu buldum. Saikin aru hoho olabilir ya da başka bir şey. Devam edelim. Sore wa toshi to tsuki de shinbun o wakete hako ni irete hozon shite oku to iu yarikata desu. O yıl ve aya göre gazeteleri ayırıp kutulara koyup muhafaza etmek şeklinde. Kantan na hoho desu ga kolay bir yöntem fakat kekyoku kore ga mottomo koritsu no yoi hozon hoho de sonuç olarak bu en iyi, en verimli koruma yöntemi olup sugu ni shinbun o toridaseru you ni narimashita. Hemen gazeteleri geri bulabilmeye başladım. Koto ni wa waku waku suru you na tanoshisa ga arimasu. Bu vaku vaku heyecanlandıran bir durum. Bir eğlenceli hale gelmiş yani bu işi. Saikin bakalım. Dandan yavaş yavaş, masu masu daha fazla, naka naka, naka naka ikanai hala gitmiyor gibi bir anlamı var. Toto. Toto sonunda demek. Büyük ihtimalle odur. Toto. 23 neydi? Koto ni wa waku waku suru you na tanoshisa ga aru no desu. 23. Koto ni wa waku waku suru you na tanoshisa ga aru no desu. Genzai no shinbun o miru koto ni wa, genzai no shinbun o hozon suru koto ni wa, kako no shinbun o miru koto ni wa waku waku suru you na tanoshisa ga aru no desu. Eski gazetelere bakmak ya da korumak. Toridase. Bu hepsi aslında olabilecek şeyler. Kako no shinbun o hozon suru koto ni wa 2 diyorum ben. Eski gazetelere bakmak şeyi. Ama hepsi olabilir. O yüzden emin değilim.
Evet, 5. sınavımız burada bitiyor. Cevaplara bakalım. Bir önceki videonun cevaplarına da bakmamıştık. Ona da bakalım. Bunpo. Evet. 2, 1, 3, 1, 2. 2, 1, 3, 1, 2 doğru oraya kadar. 6, 2, 4, 4, 1. 2, 4, 4, 1. 6, 2, 4, 4, 7, 8'e kadar doğru. 9, 9, 1'di. Evet. 12, 11, 4, 12, 4, 13, 3. Doğru bunlar da. 14, 4, 3, 1, 2, 4. Evet. 4, 3, 1, 2, 4. Evet. Burada az daha yanlış yapıyorduk. Onu düzelttiğimiz için kurtarmış olduk. 19, 2, 3, 3, 4, 2. 2, 3, 3, 4, 2. Evet. Tahmin ettiğimiz gibi bunlar da doğru çıktı. Bütün sınavda bir yanlış çıktı. Bu da güzel. Evet. 5. seviye. Pardon, 3. seviyenin deneme sınavının harf, kelime ve Dilbilgisi bölümlerini çözmüş olduk. İyi günler.